Arkadaşlar birlikte Barbie'nin havalı arabasını açacağız bugün. Burada da gösteriyor neler varmış. Oturabiliyormuş. Yanında başka oturacak varmış arkadaşı gelirse. Bir de şöyle arkasını gösteriyor. Şurada dikiz aynası. Yanlarda aynalar. Onlar varmış. Şimdi açalım. Şöyle. Şuradan.
Aç. Barbie. Barbie. Barbie.
Çok güzel görünüyor.
Barbie.
Bak Çam, buradan bak sen. Kocaman.
Çok güzel arkadaşlar. Böyle kocaman beklemiyordum aslında. Ama çok güzel. Hemen şuradan. İşte şurada da
Onu çıkar mı?
bu çıkartılıyor ki.
Öyle mi?
Evet. Sonra bunu açalım. Bunu şimdi.
Yapıştıracaksın onu.
Evet.
Anne.
Şimdi ne yapalım?
Anne.
Altını çevir bakalım bir.
Açılmıyor arkadaşlar. Neden acaba?
Çünkü vidalı.
Aa.
Evet.
Hı. Şöyle de açılsa bir. Şurası da. Arkadaşlar gücüm yetmiyor. Hı. Açabildim sonunda.
Ön tarafından.
Şurasını da yaptım mı?
Hı hı.
Açılmıyor. Arkadaşlar. Şöyle.
Barbie'nin arabası acayip havalı. Ha.
Evet, çok güzel.
Barbie'yi çıkarsana, içinden çıkıyor mu? Aa, o da bağlı. Şöyle gösterelim. Oo, çok havalı bu Barbie de ya. Asya, sen de mi böyle havalı olacaksın araba kullanırken? Her şeyi var, her şeyi.
Barbie Aç.
Evet.
Anne.
Asya.
Anne.
Üf, açılmıyor bu da.
Ona güçlü biri lazım. Biz bugünlük bitirelim.
Evet, bay bay.